Arkadaşlar yeni Crax çıkmış. Patlayan lezzet diyor, acı filan. Limon da eklemişler. Bilmiyorum. Crax yeni çıkarmış işte. Bir gün size bunu deneyeceğiz. Şöyle bir yüzü var. Açalım bakalım. Adam niye limonu ağzında tutuyor, ben onu anlayamadım. Ağzımıza limon mu sokacağız bunu yedikten sonra? Direkt Crax ve Crax'ın direkt ee, siyah daha çok üzerinde. Bunun az. Acaba tozu nasıl? Şimdi hadi yiyelim. Acı değil. Direkt böyle hafif acı geliyor ya, acı değil. Böyle bay bay, like, abone, yorum, paylaş. Bay bay.